Hiç kendinizi savunmak için birine zarar verdiniz mi? Abim sekiz yıl hapis yattıktan sonra serbest bırakıldı. Kendisi teşhis edilmiş bir sosyopattı ve cezaevinden çıkar çıkmaz doğruca evime geldi. O sırada mutfakta yemek yapıyordum ve kulaklık taktığım için salondaki camı taşla kırdığını duymadım ve birden arkamı dönünce onu gördüm. Korkup çığlık attım ama o sadece durup bana baktı. Bana hapse girmesinin sebebinin ben olduğumu ve artık intikam almak için geldiğini söyledi. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Ne yapacağını bilmiyordum. Bir anda mutfak bıçaklarından birine uzanmaya çalıştığını gördüm. Refleksle onu ittim ve yukarı kata koştum. O sırada babam çatı katında odamdaki lambayı tamir ediyordu. Olabildiğince yüksek sesle bağırarak ona seslendim. Abim elinde bıçakla peşimden geldi ve ben hızla banyoya girip kapıyı kilitledim. Kapıyı kırmaya çalışıyordu ve birkaç denemeden sonra kapıyı yerinden söktü. Tam o anda babam onu yere yatırdı ve bıçağı almak için mücadele etmeye başladı. Ben şok içindeydim, kıpırdayamıyordum. Bir vazo aldım ve başına vurdum. O günü hatırlamak bile beni ürpertiyor. Babam orada olduğu için çok şanslıyım.